Neden mi güvendiğim bir kadın yok? Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bok. İnsan kafası da değil Windows. Bunu resetlemek bir hayli zor. Tanıdığımı sandığım oynadı rol. Bir geleceğimiz yok. Bu yüzden mesaj bekleme. Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum. <laughs> Farklı bir yaşam bu paşam. On tane insan var elime bakan. Sosyal medya, yorumlar ve yargılar. Olamam bunları kafaya takan. Çok soru sorma, karışık kafam. Bildiğin şeyleri söylüyorum zaten. Kurşun atar gibi yaptın hata. Tecrübelendim, arttı iradem. Neden mi güvendiğim bir kadın yok? Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bok. İnsan kafası da değil Windows. Bunu resetlemek bir hayli zor. Tanıdığımı sandığım oynadı rol. Bir geleceğimiz yok. Bu yüzden mesaj bekleme. Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum. <laughs> Farklı bir yaşam bu paşam. On tane insan var elime bakan. Sosyal medya, yorumlar ve yargılar. Olamam bunları kafaya takan. Çok soru sorma, karışık kafam. Bildiğin şeyleri söylüyorum zaten. Kurşun atar gibi yaptın hata. Tecrübelendim, arttı iradem.